Ne haber?
İyidir, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vay arkadaş vay. Büyükşehir çalışıyor ilk günden.
Sen bir garip misin ya?
Ne var?
Ne bileyim bir, bir değişik geldin gözüme.
Manyağı da bol buranın ha gece gece. Ak yedi yüz metre dümdüz git. Hiç bozma.
Ya hakikaten sen nerede kalacaksın ya?
Bilmem. Bulurum herhalde bir yer. kırk tane kapım var. Hey, uzay uzay uzay.
Çak uzunları.
Sürpriz.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hoş bulduk Uzay.
Sen bu mezralarda... Şaşırdım. Ateşe mi geldin?
Ya ne yapıyorsun Uzay? Bir yüzümüze baksana. Uzay.
Kim var arabada?
Christina Aguilera.
Ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Esas sen ne yapıyorsun?
Geçiyordum.
Ya Uzay ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Gelsene.
Zavallım, hediye getirdik mi sandın? Ya Rana dedim sana bir şeyler alalım diye. Pişmaniye mişmaniye.
İkiniz misiniz sadece? Kimin bu çanta?
Ee, benim olmadığına göre.
Ya ne yapıyorsun çantamla?
Alara'nın çantası bu.
Sen tuhaf mısın? Bu iyice uçurmuş ben görmeyeli.
Yani kafayı yedin herhalde. İstanbul'un yarısında var bu çantadan. Neyse ne yapacağız? Burada böyle duracak halimiz yok herhalde. Mert, hadi indir eşyalarını arabadan da kavuş pampana.
Ne yapacaksın sen?
Ya sen git, ben sana gelirim. Uzay. Cenk sende kalıyordun.
Karışık o durumlar. Eve gelince konuşuruz.
Of! Bunun burada ne işi var? Anlarsa direkt babama yetiştirir.
Anlasa şimdiye periskoptaydık.
Burası neresi? Ateş'in burada ne işi var?
Öyle mi anlattım ben sana? Kas kafa mısın sen azıcık? Ya bırak hepsini sen yedin.
Ya bırak kızım, ben misafirim bu evde.
Bırak.
Bırak gel. Yiyeceğim, bırak.
Hepsini sen yedin.
Ya kızım.
Verir misin? Ya ver.
Ya bırak. Ya ben yiyeceğim diyorum sana.
Aldım, aldım.
Ya. Alara. Nasıl yani? <laughs> İnanmıyorum şu an buradasın ya.
Dayanamadım sensizliğe.
Ya seni çok seviyorum salak. Seni çok seviyorum. Babanın haberi yok mu?
Yok.
Sana da biliyorum oğlum, sana da biliyorum.
Zıbam turizm oğlum. Mutluluk taşır.
Geri zekalı. Geç.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Aslı'ydı değil mi?
Hı, Aslı'ydı.
<laughs> O kurabiyeler bir ara batacak sana, haberin olsun. Değil mi? Merhaba, ben de Mert. Ee, makarna mı o?
Ya görüyorsun değil mi ya? Kopamamış benden, ayrılamamış ya.
Çalışmana gerek kalmadı artık.